Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize merhabalar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Atmış olduğunuz like'lar ve yorumlar için hepinize yürekten teşekkür ederim.
Abi defansa
Bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve daha iyisi için bana yol göstermek adına yorum yapmayı unutmayın.
tank götürüyor.
Hepinize keyifli seyirler. Tamam. Göster orada. Biri imha da. İleri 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 ileri. İleri ileri ileri.
Geldi önümüzde araç. Önümüzde o var.
Tamam, şuraya doğru gitsene. Dur, bu tarafa doğru, bir şeye doğru.
Sabota geç abi. Tova uğraşma. Çok yaklaşma Duhan, çok yaklaşma Duhan.
Bu kadar geldim desteğe.
Salak tova.
<laughs>
O mesafeden tova attı ya eşek.
Allah'ım ya.
Devam edelim.
Şu ezbere oyun mantığını çözemediler bir türlü.
Bir tane B M P
Squad ata, B M P kanka.
Ne o? yüz yirmi iki. Tepe.
yirmi iki mi?
Yapım var, ben şimdi size hap atacağım.
Şurada abi.
B M P?
Şunu.
Çok iyi olur ya. Yakına bir yere bir hap lazım bize.
Şurada abi. Patladı mı?
Bilmiyorum.
Patladı mı?
Karşımızda.
Squad'ın düşman radyosunu buldu, şu anda kazıyorlar.
Önde önde önde. Ha.
Ha?
Sola döneceğim. Yürüyorum üzerine doğru bir Araya girdi değil mi? Duydum.
Aha, soldan araya. Tavaf ediyor ya.
Vur abi, vur vur. Vur vur vur.
Tamam, motor gitti o.
Ya benim iki abi tutarım inşallah. Mürettebat indi, mürettebat. Ha, ayık olun lan.
Yok. Dört mü?
Siz dokuz
Şimdi neyden ben şüphelendim. Çünkü adam tam bizim mortarı vuruyor, vuruyor. Mortara lokasyonu vuruyor. Evet, bakayım kimler var abi. Geyik derler atıyor şu an.
Yok abi pat.
Eksiz her şeye bir şey oluyor.
Tank imha. Ben öldüm ama tank imha.
Size vereyim vallahi, canımı ya, canımı alın. Adam otuz ticket kaybettirdi bize ya.
Şuraya, şuraya doğru gitti.
Aha sağda abi sağda sağda.
B T R'lardan biri imha.
Yedi yanıyor, patlayacak abi. Ya da patladı mı?
İ iki tane vardı, birini imha ettiniz.
Diğeri de yana yana. Biri yanarak kaçtı.
Diğeri de imha mı şimdi? Yani imha olmuş o yanarak kaçan ya, onu kurtarmanın imkanı yok.
Helikopter aktif.
Bir B T R bir B R D M imha. Diğer B T R kaçtı. Gidelim. Ee, yan şey tavuk.
Yedi benim loji geliyor hava atmaya.
Main'e gitmemiz gerek.
Ma güzel düşüyor, azıcık daha ileri, azıcık daha ileri.
Tamam, atıyorum.
Bak şu an tam markımı atsam var ya, mükemmel düşecek.
Bir tane araç.
Oraya Warthog attım, Warthog
Galiba düşecek.
Bir ses daha var solda aksın.
orayı dümdüz edecek. Warthog orayı dümdüz edecek. Güzel atıyorsun, atmaya devam.
Doldurmaya gidiyorum.
O, o, o bölgenin sağ sol tam hiç fark Yeterli beş on metre ileri geri atarsan. Orada anlamadığım bir şey var abi.
Evet, patladı.
Rally veya fog var, sürekli piyade akını geliyor.
Kaçırdım. B T R seksen iki mi ha?
Tamamdır abi, bekle. Paleti yapıyorum.
on yıldızımdan düşmana bir şey var.
Abi mortar var önümüzde.
Yakın işareti güncel. Orta düştü. Ama şimdi yardım. Geri dönüş yapmadı lazım.
Uzaklaş.
Arkaya attın.
Mortarları vardı markımda, patlattık.
Söylersin abi, radyo vardır burada.
Benzer. Beyler ee,
Nerede radyo?
Tamamdır banka.
atak şeyini kepini almazsak oyun bitecek şu an. Atak kepini oynayalım.
Vardır burada bir yerde. Şu an.
Sil kaçta şu an?
Burayı çekemiyoruz.
Abi araç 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 bravo araç.
Düşman da çekmiyor herhalde.
Çek. Aa.
Siz orayı çekin. O anca çekeriz.
Devam et. B B R D M imha.
Yoldan mı devam yoksa